Kuruçeşme'deyiz. Kuruçeşme'yi gezerken şu pilavcı abiyi gördük. Bu herkes bahsediyor dedi. Biz de gidelim hele bir pilavcıya bir pilavını yak. Selam aleyküm pilavcı abi.
Aleykümselam abi.
Abim kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Sen tavuklu pilav mı satıyorsun abim benim?
Evet, tavuklu pilav.
Aziz abi sen bu pilavlar niye renkli öyle?
Bu reyhanlıdır.
Reyhanlı.
Tabii normal İstanbul usulü.
Bu normal bizim klasik sokak lezzeti pilav.
Evet, her zaman bu reyhanlı pilav.
Bu da bu da biraz renkli bir şey.
İstersen camı camı çıkartayım.
Reyhanlı pilav. Yo yo çıkarma çıkarma çıkarma.
Daha iyi görünsün.
Yo yo biz görüntümüzü alacağız görüntüleri.
Anaç tavuk da yapıyorum bunu.
Anaç tavuk derken
Tabii. Yani günlük tavuk değildir. Anaç tavuk.
hani bu sosyetelerin dediği gezen tavuk.
Tabii.
Gezen tavuk. Bizim tavuklar geziyor.
Aynen.
Evde yatmıyor.
Tabii gezen tavuk. Ha bu şöyle. Bu gördüğünüz gibi buttan esmer tavuk.
Şimdi Aziz abi senin e, pilavın birisidir, reyhanlıdır.
Bu reyhanlı, bu normal
Her reyhandan başka baharat var mı içinde?
bir reyhan var, pul biber, bir de anaç tavuk suyuyla yapıyoruz bunu.
Tavuk suyuyla. Ama sen tavuk, e, tavukları gezen tavuk öyle hazır.
Tabii tavuk. Tabii yumurta yapa yapa gezen tavuk, bu anaç tavuk diyorlar ismi.
Ha tamam.
Tabii. O yani günlük tavuk almıyorum. Günlük tavuk çok nadir şekilde isteyenler siparişe göre isteyenler. Yani günlük benim tercihim anaç tavuktur.
Şimdi abi sen bu reyhanlı merhan dedin ya. Şimdi içimde bir e, sıkıntı doğmaya başladı.
Hı.
Hele sen bir tane yap ondan.
Şöyle bir tane yapayım.
Bir tane bu reyhanlı diyorsun ya baharatlı.
Ee, bu benim bu, a bu, bu lezzetlidir.
Merak ettim.
Lezzet oranı yüksektir bu. Halkın, milletinin tercih ettiği bir pilavdır.
Bir de o senin o, o gezen tavuklarından da gezen tavuklarından da bir koy üzerine.
He. Şu da gördüğünüz gibi ne güzel esmer. Parçalıyorum, koyuyorum içine.
Aziz abi deri var mı? Ben deri de seviyorum. Deri varsa deri de koy.
Deri hep kediye verdim ya. Kedi
Aa ulan kedi ya. Benden önce gelmiş kedi.
valla çok topluyor kedi.
Asıl tavuğun lezzeti derisindedir.
Derisidir. Tabii işte lezzet oranı orasıdır. Yani
Abi ben Karabağ'da ki biraz ketçap, acılı ketçapım var.
acı bugün kalmadı yani.
Yok kalmadı. Var normalde şimdi kalmadı.
Yani acısız.
Biraz da ketçap da ben ketçapsız seviyorum. Bu tercih meselesi.
Süper oldu. Keçeyle birbirine çok tutuyor.
Tamam yeter. Yeter abi yeter. Yeter yeter yeter.
He. Turşu var mı?
Turşu koyma. Bir iki tane koy yanına. Şimdi hazır turşular yaktı, yediğim zaman midemi yakar. Evde yaptığımı çok yerim.
Ha. Hmm. Anlaşıldı.
Ayran var mı abi?
Ayran bir soğuk ayran.
Yani şöyle.
Şimdi arkadaşlar biz bunu e, yiyeceğiz. Yedikten sonra size yorum atacağız. Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet.
Şimdi dostlar bu reyhanlı pilavı ilk defa yiyorum. Malumunuz ben e, çok yollarda gezdim. Hep dışarıda bayağı senelerce yemek yedim. İnan ki bu reyhanlı pilav ilk defa burada Diyarbakır Kuruçeşme'de bu Aziz abimizde görüyor. Hakikaten dehşet bir şey. Yani bunu mutlaka gelip bir denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dostlar pilavımızı yedik. Biz reyhanlı pilav yedik değil mi?
Evet.
Valla çok süperdi.
Afiyet olsun.
Hakikaten farklı bir tat, farklı bir lezzet. Bence denenmesi gereken bir tat.
Evet.
Şimdi hep sokak pilavlarını yedik. Hep normal beyaz nohutlu pilav yedik. Bu reyhanlı baharatlı çok güzel.
Aynen.
Şimdi ustam afiyetle pilavımızı yedik. Eline koluna sağlık.
Sağ Teşekkür ederim.
Ustam kaç senedir bu pilavcı tezgahın var?
on beş sene rahat var. on beş on beş on altı sene o civarda.
on beş sene, on beş on altı sene sen burada pilavcılık yapıyorsun Kuruçeşme'de.
Evet. Evet. Daha önce de aşçı sulu yemek ustasıyım.
Ya normalde aşçısın sen.
Evet, evet.
Peki bu Diyarbakır'da pilav yapman nereden aklına geldi?
Ee, işsiz
Yani biz bunu hep büyük şehirde hep bekliyorduk.
her her şey, telefoncu diyelim, bakkalcı çok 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 var. Bir pilav işi baktım nadir yoktur ortada.
Var.
Bu işi bir yapayım. Daha önce de reyhan pilavı yapmışım mutfakta. Oradan çalıştım. Püf noktası oradan yakaladım.
Bir de bir boşluk vardı.
Yaptırdım.
Diyarbakır'da böyle de bir boşluk vardı. Pilavcı yok.
Vardı pilavcı var, çok nadir. Ofis tarafında kapıdan da vardı.
Ya şimdi şöyle var. Bir İstanbul gibi yaygın değil.
Hı. E tabi o orası.
Yani şimdi bir pilav yemek için belli bir semtlere gitmen lazım. Her semtte bulamıyorsun.
Aynen. Doğrudur.
Bu, bu, bu da, bu da pilav hazırladım. Gezen tavuklardan. Peki ustam seni şöyle tanıyan ismi neydi abi? Hiç, hiç sormadık ha.
İsim Abdülaziz'dir.
Abdülaziz.
Evet.
Abdülaziz ustam. Buraya kaçtan kaça açsan?
Nasıl?
Saat kaçtan kaça burada sanki güne?
sekizde Kuruçeşme'deyim.
Sabah sekize.
Sabah sekizde on iki buçuğa kadar sabit oradayım.
Yani Kuruçeşme'nin şöyle diyeyim arkadaşlar, bu Bağla Dörtyol'a giden köşe yok mu?
Mesafe. Evet, Şemuz Pastanesi karşısında.
Yok Şeyhmus bazen Bağla Dörtyol'un girişinde Kuruçeşme hemen orada zaten arabayı hep orada gördüm.
Aynen.
Şimdi aradım baktım burada şu anda kaldırım üzerinde. Sabah sekize açıyorsun.
Evet.
O kaçta biterse.
on iki buçuğa kadar sabitim.
Ö öğlen
Sabitten burası yani yakınlardan gene geziyoruz.
hakikaten bu civarda geziyorsun.
E, bu civarlarda geziyoruz.
Yani sana şöyle diyeyim, peşinde gezecekler. Başka çareleri yok.
Odur. Ça- telefon.
Yani başka çare yok. Çünkü sabit bir yere durmadığın için başka çaren yok.
Evet, evet.
Ya gel al.
İnşallah sabit durma için belirli bir zaman.
Valla bence bence artık bir yerde bir sabit bir demir at. Hiç olmazsa gelen insanlar direkt hedefe gelsinler.
Aynen, doğrudur.
Bak şimdi geçen gün o sen o yerinden gez, geçtim. Dün de evvelsi gün. Pilav yiyeceğim yok.
Yok.
Demek ki yok. Yan bitmiş, yan bir yere gitmiş. Ona, o, ona iki üç gün önce de geçtim.
Normalde erken bitiyor.
Yine yok. Şimdi tesadüf oradan geçtim, bu tarafa dönünce seni gördüm. Ama sen sabit bir nokta olsun. Mesela örneğin burada kaldın. Burada kal, gezme. Gezme, insanlar gezip seni bulabilsin. Bir de öğle falan bitiriyorsun dedim, değil mi?
Aynen, o bu saate kadar bazen kalmıyor. Bazen üç, iki, üç.
Yani belli bir standart yapıyorsun, o bitti mi ben kapatırım diyorsun. Bir daha yapmam.
Yok, evet, aynen.
Bir daha yapmam. Belli bir standartım var.
Doğrudur. Doğru.
Mesela örneğin beş kilo, on kilo, üç kilo bitirdim mi ben giderim.
Doğru. Evet.
Aziz abim, son diyeceğim bir şey var mı?
Son diyeceğim budur, başka yok. Budur. Ee, herkesin tavsiyesi ve tavsiye ederim bu lezzeti tatmak için. Reyhanlı pilav ilk defa e, çıkıyor meydana.
Vallahi reyhanlı pilav ilk defa görüyorum ben.
Nohutlu e, reyhanlı pilav.
Ya şimdi nohutlu pilav var da reyhanlı biraz hafiften baharatlı ilk defa görüyorum. Ve yedim de güzeldi daha. Tavsiye de ederim.
Afiyet olsun.
Abi <laughs> burada e, sana hayırlı işler dilerim. İnşallah başka zamanlarda gelir yeriz.
Başımıza sağ olasın.
Artık sen nerede duracağını da bildik.
Tamam.
Saatini de öğrendik.
Evet.
Abi ben şey için teşekkürler. Hayırlı işler diliyorum sana.
Sağ olasın. Allah razı olsun.